Şimdi Tüpraş'ın yaklaşık olarak 26 Ekim tarihinde bir düşüşle karşılaştıktan sonra yukarı doğru hareketi çok güzel olmuş. Gerçekten şu an grafik olarak da güzel duran hisselerin başında geliyor bence Tüpraş. Tüpraş'ta bizim dikkat etmemiz gereken ilk direnç seviyemiz 152 seviyesi olacak. Eğer 152 seviyesini yukarı doğru bir hacimli olarak kırarsa 158 liraya doğru bir hareketi olabilir. Diyelim ki 158 liraya daha yukarı doğru hacimli olarak kırdı. Bizim asıl Tüpraş'ta hikayenin başlayacağı kısım 164 lira yukarı doğru hacimli olarak kırarsa olacaktı. Ondan sonra tekrardan en yükseklere gidebilir. Şimdi bizim de aşağı seviyelerimize de mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü haber akışı neler olabilir, neler bitebileceğini tam olarak bilmiyoruz. Şimdi bizim Tüpraş'ta ilk başta dikkat etmemiz gereken seviye 142 seviyesi olacak. Yani 142 seviyesinin aşağısı doğru bir hacimli kırmadığı sürece herhangi bir grafiksel olarak bir sıkıntı yok diyebiliriz. Eğer 142 seviyesini aşağı doğru bir hacimli kırılışa karşılaşırsak da hemen 138-135'e doğru bir geri çekime karşılaşabiliriz. Bunu mutlaka not alalım. Aynı zamanda Tüpraş benim beğendiğim hisselerinden de başında geliyor. Hani bir Tüpraş'ta aldığın zaman hani o 5-6 sene unutulup hani yatırım mantığıyla Tüpraş'a bakılabilirse daha güzel kazançlar da elde edilebiliyor.